Selam. Bugün Gain'in yakın zamanda yayınlamaya başladığı ve konusu gereği bir hayli farklı olan Kayıp Otobüs beş yüz T dizisini konuşacağız. Beklediğimizden çok daha farklı bir şekilde karşımıza çıkan bu belgesel dizinin ilerleyişinde her bölüm farklı noktalara değiniliyor. Şimdi bir an önce videoya geçelim. Siz de bu sırada beğenip abone olarak bize destek vermeyi unutmayın. Öncelikle dizinin konusu yaklaşık sekiz yıl önce iki bin on üç yılında bir anda içerisindeki kırk dört yolcuyla kaybolan ve hala bulunamamış olan beş yüz T otobüsünü anlatıyor. Daha fazla detaya geçmeden önce neden böyle bir dizi için adım atılmış, neyden esinlenilmiş onlardan bahsedelim. Yazan ve yöneten Murat Özsoy bu diziyi yazarken iki bin on dört yılında içerisindeki iki yüz yetmiş yedi yolcuyla beraber kaybolan Malezya uçağından esinlenmiş. Gündemi iki yıl boyunca meşgul eden ve hala bir sonuca bağlanmayan bu kaybolma durumunu Türkiye'nin en uzun ve en çok kullanılan otobüs hattına uyarlamak istemiş. iki yılın sonunda Malezya uçağının tamamen unutulduğunu da belirtirken bir beş yüz T kaybolsa ne kadar sürede insanlar unutur bunu merak etmiş. Ayrıca dizinin türüne ise sahte belgesel deniyor. Yönetmen ilk kez bu türü denemek istemiş ve Türkiye'nin çok daha saçma şeylere alışık olduğu için bu türün ülkemizde önünün çok açık olduğunu belirtmiş. Bu kadar bilgi yeterli diyerek diziye bir bakalım. Diziye dönersek, İstanbul Valiliği'nin iki bin on üçte sekiz Ağustos Cuma günü kaybolan beş yüz T'nin basın açıklamasını yapmasıyla başlıyor. Ardından da beş yüz T hattı hakkında bilgi elde ediyoruz. İstanbul'un en uzun otobüs seferi ve tam yetmiş sekiz kilometre olması gibi bilgiler veriliyor. İlk bölümün büyük bir kısmı otobüsün içerisindeki yolcularla geçiyor. Buradaki genel sorunları falan görüyoruz. Farklı yakalardaki ev kiralarının arasındaki orantısızlık yüzünden öğrencilerin okulları ve evleri arasında ciddi mesafeler olduğunu ve bu yüzden beş yüz T'nin tercih edilmesini, öğrenci olmadıklarını, artık yolcu olduklarını söylemeleri gibi güzel güncel sorunlara değiniliyor. Otobüs kültürünün günümüz sosyal medyaya yansıyan yüzünde çok iyi bir şekilde görüyoruz. Otobüste teyzelerin kız veya erkek beğenmeleri, her an saldırmaya hazır bekleyen yaşlıların gençlerin onlara yer vermemek için girdiği havaları falan anlatıyor. Camdan dışarı bakma, uyuyor gibi yapma, telefonla uğraşma gibi alışık olduğumuz şeyler. Yıllarca aynı hattı düzenli kullanan yolcuların birbirleriyle arkadaş olması, bir birlik hissi uyandırılması üzerine duruluyor. Ancak iki bin on üçte yaşanan kaybolma vakasından sonra insanların beş yüz T'ye olan güvenleri kalmamış. Bunun korkusunu yaşıyorlar. Ayrıca kayıp yakınlarının eylemleri, tepkileri, röportajları da bize veriliyor. Bunlara da birazdan sırasıyla geleceğiz. Dizinin bilirkişisi araştırmacı yazar Ercüment Danışman. Dizide bu konuyla alakalı ciddi analizleri var. Kendisi bu zamana kadar yaşanan esrarengiz olayların perde arkasını aralayan ve büyük oyunları çözen biri. Ancak Türkiye'de yayın evlerinin onun kitaplarını basmaya cesareti olmamasından dolayı bazı olaylara müdahale edememiş. Zaten sisteme olan göndermeleri de bu yüzden çok fazla. Bazı kısımlarda direkt olarak Cumhurbaşkanı'nın kelimelerini de kullanarak sitem ediyor. beş yüz'te her ne kadar bir kayıp vakası olarak görülse de işleniş oldukça eğlenceli ve mizahi bir şekilde yapılıyor. O kadar alakasız detaylara yer veriyorlar ki ne alaka deyip gülüyorsunuz. Sonrasında kaybolan aracın nasıl fark edildiğini bize vererek etraftaki güvenlik kameralarını inceliyorlar. Her yerden olaya dahil bir karakter çıkarak bize bir şeyler anlatıyor.
Hepsinde çok önemli kişilermiş gibi veriyorlar. Kayıp yakınlarını gördüğümüzde çok yer verilen bir adam vardı. Bu süreçte karısı kaybolmuş ve onun hakkında konuşuyor. Müge Anlı'yı sevmesinden, karısının günün birinde ortaya çıkıp Müge Anlı'da konuşacağından falan bahsediyor. Kendisi çoktan umudu kesmiş. Ailesi falan da evlenmesini istiyor. Kendi de öyle istiyor ama karısı kayıp olduğu için boşanamıyor. on yıldır bekarım ama bir yere gitsem evliyim diyor. Aslında bu kısımda bir mantık hatası var. Biraz temel hukuka girecek ama hukukun gayiplik ilkesinde kayıp durumunun bildirilmesinden beş yıl sonra istediği şekilde boşanabiliyor. Bunu göz ardı etmişler. Dizide sürekli olarak olayın içerisinde konuyla alakalı insanları görüp izlemesi çok keyifli. Farklı şoförler, onların yanındaki arkadaşları, konudan bağımsız farklı kişiler ve bunların kendi özel hayatlarına dair saçma bilgiler bayağı eğlenceli. Şoförün kendi deneyimlerini anlattığı kısımda minibüsçülerden, motorculardan bıktık derken sinir krizi geçirip bir motorluya çarpması gibi ironilere de çok fazla yer verilmiş. Bu kayıp olan kırk dört kişiden birisi de şoför olduğu için onun o zamanki psikolojisi ve kişiliği öğrenmeye çalışıyorlar. beş yüz T kaybolmadan önce yapılan son muhabbet ise başka bir şoförle yapılan Eurovision tartışması. Türkiye'nin tekrar katılmasını savunan başka bir şoförle kaybolan şoför arasında hadise nasıl dördüncü olur, Sertab Erener zaten Illuminati'deydi o yüzden birinci oldu gibi söylemlerle bayağı kül tablası fırlatmalı bir tartışma çıkıyor. Ardından da beş yüz T kayboluyor zaten. Adam nasıl içerlediyse güzergahtan çıkmış. Şoförün karısının konuştuğu sırada Facebook'ta en çok alay konusu olan yaşlı amcaların eskort sevdası konuşuluyor. Şoförümüz bayağı bir aktifmiş bu konuda. Karısı bu durumu fark ettiğinde bir fake hesap açarak kocasıyla altı ay boyunca kendisini aldatmış. Kocası aslında karısına aşık oluyor ama karısı olduğunu bilmeden. Karısı aldatılıyor ama kendisiyle. Böyle saçma ama komik bir durum. Yine ilerleyen süreçte her şeye maydanoz olan büyük oyunu gören birine yer veriyorlar. Sokak röportajlarında çıkar cebindeki telefonu, herkesin kapısında üç tane araba var, oyun büyük yeğenim diyen bir amca. Az önce de dediğimiz gibi Cumhurbaşkanı'nın sözlerine yer verilmesinin ardından özlü bir söz bekliyorken ne demiş Aykut Kocaman diye devam etmeleri de bayağı bir komikti. Daha sonrasında beş yüz T'nin uzaylılar tarafından kaçırılmış olmasına yönelik bir konuya giriyorlar. O gün U F O gördüğünü iddia eden görgü tanıkları, amatör bir astronom ve aynı zamanda kendisi NASA'ya kurşun kalemle mektup yollayan birisi, ayrıca uzaylılar tarafından kaçırıldığını iddia eden bir kuaföre yer veriliyor. Sonradan internete sızan gizli çekim bir videoda İstinye Devlet Hastanesi'nde ameliyat masasında bir uzaylının organları alınıyor. Bunun tarihini kaybolma vakasıyla nasıl bağdaştırıyorlar biliyor musunuz? Videonun arkasında yapılan muhabbetten. Arkadaki muhabbet Alex ve Aykut Kocaman'ın takımı nasıl mahvettiği. Böyle saçma şeylerle bağlıyorlar konuları birbirine. Bazıları beş yüz T'nin kaybolduğu bölgede bulunan emlakçı baba yatırının kaldırılması yüzünden böyle bir şey olduğunu, otobüsteki yolculardan birinin de yatırı kaldıran kepçenin şoförü olduğunu ortaya atınca Ercüment Danışman da hocalar heyeti kurmak istiyor. Önce bilimden giriş yapan birinin ilerleyen süreçte Türk halkının kafa yapısına göre şekillenip hurafelere yönelmesi manidardı. beş yüz T'de sadece kızı alnından öptüğü için hop burada aile var, ahlakımızı mı bozacaksınız, burası Türkiye Avrupa değil diyerek tepki verenler arasındaki tartışma da hepimizin sık sık karşılaşıp mecbur kaldığı şeylerden sadece birisiydi. Hacı Osman metrosunda parçacık deneyi yapılmasının ifşa edilmesi gibi saçma şeyleri de bayağı yenilir yutulur şekilde işliyorlar. Deneyin sonucunda kara deliğin oluşması ve otobüsün bu delik tarafından yutulmasına inananlar da var. Yetkililerin yaptığı açıklamalarda hepimizin bildiği Avrupa'da yapıyorlar, biz yapmışız çok mu ifadeleri kullanılıyor. E hani burası Avrupa değil de Türkiye'ydi? Ayrıca Bu kısımda altın yaldızlı bir ev, kapalı bir kadın, eli kolu uzun tanıdıklara sahip bir babanın kullanılması da vergilerimizin nereye gittiğini sorgulatıyor. Sonrasında ise Konya'da bulunan çok eski bir tablette beni ara yazısı görünce artık herkes zaman yolculuğundan şüpheleniyor. Hatta orada kullanılan bayağı kötü şekilde yapılmış şoplu fotoğrafta oldukça komikti. Yani beş yüz T dizisi ne kadar da kaybolma yüzünden ciddi bir dizi gibi görünse de aslında aşırı derecede alaylı ve komik bir yaklaşımla tüm konulara göndermelerde bulunuyor. O yüzden izlemesi de çok keyifli diyebiliriz. Yönetmen ve senarist olan Murat Özsoy da bilimsel analizlere yer vermek zorunda kaldığım için işin ciddi kısmını yazması çok uzun sürdü. Kendim yöneteceğimden dolayı da çok daha titiz çalıştım diyerek dizisinin arkasında duruyor. Dizide gündelik olarak karşılaştığımız her şeyi çok iyi şekilde yansıtmalarını çok başarılı bulduk. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı aşağıda belirtebilirsiniz. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca daha fazla bilgi sahibi olmak için bizi diğer sosyal medya hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz.